Atakan Ercan.
Atakan Ercan anons edildi.
Atakan Ercan'a madalyasını takdim etmesi üzere Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı Sayın Profesör Doktor Uğur Ertener'i davet ediyorum.
Erkekler kategorisinin üçüncüsü sevgili seyirciler Atakan Ercan.
The President of Turkish National Olympic Committee, Professor Uğur Ertener,
Yarışı üçüncü sırada bitirdi Atakan. kırk sekiz elli iki ile tebrik ediyoruz.
the medal, the flag,
Atakan Ercan, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı Sayın Uğur Erdener verdi ödülünü ve sertifikasını tabii ki artık o bir kıtalar arası yüzücü Atakan Ercan.
and the gift to the third place, Atakan Ercan. Genel klasman erkeklerde üçüncü Atakan Ercan için alkışlar bir kez daha.
kırk dokuz dakikanın altında yüzen beş yüzücüden biriydi Atakan Ercan.
Second place. İkinci Volodymyr Voronko.
En iyi üçüncü zamanın sahibiydi. Ve Volodymyr Voronko kırk sekiz yirmi üç yarışı ikinci sırada bitirdi Volodymyr Voronko.
The medal, flag and the gift will be presented by the Deputy Governor of Istanbul, Mister Niyazi Erten. İkinciye madalyası, plaketi ve ödülü İstanbul Vali Yardımcımız Sayın Niyazi Erten tarafından takdim edilecek.
Madalya, plaket ve ödül verilecek şimdi. Vladimir Voronko, o da ödülünü almak için hazır.
Bir kez daha alkışlar ikinci Volodymyr Voronko.
Volodymyr Voronko da ödülünü alıyor sevgili seyirciler.
Second place in general classification man. Ve işte otuz dördüncü Boğaziçi Kıtalararası Yüzme Yarışı'nda genel klasmanda erkeklerde birinci, first place in general classification men in thirty-fourth Bosphorus Cross Continental Swimming Race, Doğukan Ulaç.
Volodymyr Voronko kırk sekiz yirmi üç ile yarışı ikinci sırada tamamladı. Kimin ardından? Doğukan Ulaç'ın ardından kırk sekiz on üç ile Doğukan Ulaç yarışı kazanan isim oldu erkeklerde.
Doğukan Ulaç'a madalyası, plaketi ve hediyesi Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu tarafından verilecek.
Tebrikler Doğukan Ulaç. Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu
The Minister of Youth and Sports of Republic of Turkey, Doctor Mehmet Muharrem Kasapoğlu is now presenting the medal, the flag and the gift to the first place of the general classification man, Doğukan Ulaç.
takdim ediyor madalyasını ve plaketini. Doğukan Ulaç kırk sekiz on üç. otuz dördüncü Kıtalar Arası Boğaziçi Yüzme Yarışı'nın galibi oluyor erkeklerde.
Sayın Bakanım, bir kez daha arz ediyorum efendim sizi podyum önüne Sayın Başkanımla birlikte ve Sayın Valimle birlikte buyurunuz efendim. Toplu bir fotoğraf çekimini de gerçekleştirelim.
Ve toplu bir fotoğraf çekimi olacak şimdi.
Ve bir kez daha alkışlar genel klasmanda erkeklerde ilk üç sırada yer alan yüzücüler için üçüncü Atakan Ercan, ikinci Volodymyr Voronko ve birinci Doğukan Ulaç.
Genel klasmanda işte erkeklerde ilk üç sıradaki isimler. Doğukan Ulaç, Volodymyr Voronko, Atakan Ercan. İlk üç bu şekilde oluştu erkeklerde. otuz dördüncü Kıtalar Arası Boğaziçi Yüzme Yarışması'nda.